Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bebişlerim merhabalar. Arkadaşlar, size öncelikle bir şey söylemem gerekiyor. Eğer videolarımı beğeniyorsanız bana like atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Bu beni çok mutlu eder. Şuradaki hediyeyi açmakla başlayacağım işe. on para çıktı. Bak etrafı kirletmiş yaramazlar sizi. Uğur böceği yumurtayı açıyorum şu anda. Çok tatlı bir bebek çıktı. <laughs> Çok şirin. Al dur sana sütünü verelim. Sana vermemiştim olsun. <laughs> Biraz çekil de be minik bebeğe de verelim. Ortadakini açıyorum. Üzeri şekerli olanı. Çok tatlı. Şekerleri de var. Sonra şu mavi taçlıyı açıyorum. Gerçekten çok güzeller ya. Bebeklerimiz çok şirin arkadaşlar. <laughs> Tekrar istiyor sütünü. Al bakalım. Diğerleri geri uyudu. Zuri, Ava, Sky. Ay çok tatlı. Diğer kızımız nerede? Bir dakika, oyun değil. Diğer bebek bu. Sen de büyü. Yeni yumurtamız da gelsin. Yeni yumurtamız geldi arkadaşlar. Ya Elsa'ya benzemiyor mu biraz bu kız? Bakın. Sky Elsa'ya benzemiyor mu? Ben çok benzettim. Tilki yumurtayı alacağız şimdi. <laughs> O da geldi. Çok şirinler. Bu şirin bebekler için bir tane oyuncak. Oyuncak oyun, oyun oynayacağım oyuncak için. Ah, oradaki çöp alınmıyor diyecektim. Ha bak burada da oynayabilirsiniz. <laughs> Neden istemedin? Bak. Yaramazlık yapıyor. <laughs> Kumların içine gömdü kendini. Çok tatlılar ya bebeklerimiz. Ya gerçekten çok tatlısın. Bizim şu yumurtaya ihtiyacımız var. Bakayım o yumurtaya. Buna. Onun için de bu yumurtaya ihtiyacımız var. Peki bunun için ikisine.
Oh. Uğur böceği kıza bakın, o kadar tatlı ki. Hemen gitti yattı oraya, çok şirin. Tamam, bütün bebeklerimiz acıkmış arkadaşlar. Ay, ne oldu öyle? Sen de istiyorsun, al bakalım. Bak nasıl yiyorlar. Yaramazlar sizi. Gel. Aa, istemiyor oyuncağı. Neden istemiyorsun? Çok güzel. Yeni kız. Pembe saçlı. Diğer yeni kız uyuyor galiba. Bu da uyuyor herhalde. Hadi beraber oynayın. Tamam, oyun oynayalım. Bebeklerimiz için yeni oyuncaklar gelsin. Böylece mutlu olurlar belki. Ay, düşüyorduk az daha. Birden pıtır pıtır patlamaya başladı çünkü köpük. <laughs> Yengeç yine geçiyor. Keyifle. Bebeklerin müziğine bayılıyorum arkadaşlar. Çok tatlı. Hadi yetişmek istiyorum artık. Çok uzun sürdü.
Galiba az kaldı arkadaşlar. Siz yandaki çubuğa bakabiliyor musunuz? Ben gözümü ayıramadığım için köpüklerden çok bakamıyorum ama galiba az kaldı. Öyle hissediyorum. Lütfen az kalmış olsun. Lütfen, lütfen, lütfen. Hediyeyi almayı gerçekten çok istiyorum. Galiba yetiştim. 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 Lütfen çok şirin bir şey olsun. Aa, müzik. Şarkı söyleyecekler burada. Gel bakalım. Uğur böceği. <laughs> Küçücük haliyle şarkı söylüyor. <laughs> Çok tatlı. Biz bunların hepsini yapmıştık değil mi arkadaşlar? Hepsini yaptık bunların. Ben bir tane daha oynayacağım ki yeni bir hediye için. Sizce kazanabilir miyim? Kazanabileceğimi düşünüyorum ama uzun sürüyor. Hızlı hızlı gidiyorum. Yavaş yavaş gitmiyorum. Çabucak hediyeye ulaşmak istiyorum arkadaşlar. Hadi.
Hadi hadi hadi, çok heyecanlıyım. Ne olacak gelecek onu görmeyi çok istiyorum. İnşallah çok güzel bir şeydir. Kızlar çok mutlu olurlar inşallah. Beraber e- eğlenerek oynarlar umarım oyuncaklarla. Ay düştük. Zıplamadı. Çok üzgünüm. Çok az kalmıştı. Ama zıplamadı. Ne yapabilirim? Bakın bu kız Elsa'ya çok benziyor. Karlar Kraliçesi Elsa'ya benziyor bu kız. Gel gel buraya. İstemiyor musun? Evet, bak ne kadar eğlenceli. Popitleri yapmıştık ama şu çok eğlenceliydi. Bir daha yapmayı istiyorum. Pıt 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 pıt. <laughs> Aa, para kazandırıyor mu? Bir daha yapıp deneyeceğim. Bakayım. Evet, üç para geldi. üç para getiriyor arkadaşlar. Bak şimdi en son rengarenk yaptım. Şu çiçekliği de yapayım. Ay bir dakika, karışık oldu. Önce yeşiller. Sonra kırmızı, pembe, mavi, turuncu ve mor. Ortası da sarı. Evi de yapalım. Hep para geliyor arkadaşlar burada. Keşke çatısı turuncu olsaymış, kiremit rengi gibi. Ortası da mavi. Ee, çilekliyi de yapalım. Yeşil, pembe, mavi. <laughs> Arka arkaya yaptım hemen. Kediliği yapmadık bugün.
Mor. Her birinden üç para geliyor. İyiymiş. Arkadaşlar bugün bebeklerle yeterince oynadık, eğlendik. Daha sonra bu iki bebeğimizi açacağız. Bakın. Bakayım şu iki yumurtamız kaldı. Tilki ve yeşil siyah olan. Bir sonraki bölümde onları açacağız. Tekrar görüşmek üzere. Lütfen videolarımı beğendiyseniz bir like atın. Hala abone değilseniz de lütfen abone olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.